Uğur. Ümit Karan. Ümit Karan. Şimdi geride gol. Gol arka arkaya.
Ceza sahası içinde Hakan Şükür'le birlikte. Volkan. Servet kafa vuruşu. Nonda karşı karşıya ve top ağlarda. Galatasaray golü erken buluyor. Nonda. İşaret verildi Barış. Barış. Servet ve gol! Nonda'ya pas. Nonda. Nonda çekti topu. Nonda şut ve gol! üç bir oldu. Goller yağmur gibi geliyor Rize'de. Nonda. Volkan değerlendiriyor köşe vuruşunu. Mehmet Topal içeri hareketlendi. Kafa vuruşu ve gol! Muhteşem bir gol daha. Rize'de harika goller ardı ardına geliyor. Arda attı. dört bir oldu. Mehmet Topal. Arda sol kanatta. Hakan Şükür. Hakan Şükür pas. Nonda. Nonda sola çekti. Nonda vurdu. Gol oldu beş. Nonda vurdu beş.
Kaldı. Servet tekrar geliyor. İsmail ıskaladı. Nonda gol pozisyonunda. Vurdu ve gol. Galatasaray bir sıfır önde. Şabani Nonda.
Arda çeviriyor. Volkan, kaleci Serkan ikinci pozisyon. Serkan bunu da çıkarttı. Hakan Şükür ve top ağlarda. Serkan. Ümit. Arda takip ediyor. Arda, Arda, Arda iki sıfır oldu. Bir anda takipçiliği Arda'nın aradaki farkı ikiye çıkarıyor. Arda da en son Rize'de kafa golü atmıştı, hatırlayacaksınız. beş birlik Çaykur Rizespor maçında. Krita, Mehmet. Arda. Arda, Ümit Karan bomboş üç oldu Ümit Karan. Ümit Karan üç sıfır. Goller yağmur gibi geliyor, dakika kırk üç. Arda. Ümit Karan. Kontrol. Şimdi pas oldu bu. Vuruş ve top ağlarda. Top ağlarda Serkan Çalık.
üç Galatasaraylı ceza sahası ön çizgisinde Ümit Karan paralel koşu yaptı. Şimdi orta Hakan'a doğru. Hakan. Hakan dışarı bırakıyor. Sert vuruş ağlara gitti. Gol Barış Özbek. Barış'ın golü, Galatasaray yedinci dakika bir sıfır önde. Uğur karşıladı. Barış offside yok diyor yardımcı. Barış orta. Şut pozisyonu Hakan ikinci gol. Hakan Şükür gol. iki sıfır oldu. Kritik dakika. Ters köşe ve üç sıfır oldu. Arda penaltı. Arda, Ümit Karan, Arda, tekrar Ümit Karan. Ceza sahasında, orta, gol pozisyonu Hakan Şükür. Hakan Şükür dört sıfır oldu. Hakan Şükür. Uğur. Ümit Karan top istedi. Ümit Karan'a doğru çok ilginç bir pozisyon. Ümit Karan ve beşinci gol. beş bir gol yağıyor Ali Sami Yen'de. Hakan Şükür kafa altı. Altıncı gol Hakan Şükür'den. altı üç.
Ümit Karan bindirme yapan Barış. Onun koşu yoluna Barış. Orta yerden Ümit Karan önünde kaldı. Şut ve gol, Ümit Karan atıyor. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Ümit Karan'la.
Nonda'ya doğru. Aydın. Ümit Karan. Arda. Ümit Karan dışarı çıkarıyor. Lincoln vurdu. Sabri geliyor. Çok sert ve gol. Sabri inanılmaz bir gol attı. Sabri etten duvarı müthiş bir şut çıktı. Mehmet Güven, Lincoln. Orta çok sert. Döndü. Arda kaptı. Arda vuruyor savunma. Ümit Karan gol. iki sıfır. Ümit Karan iki sıfır fırsatçılığını gösterdi.
Lincoln'un pası ceza sahası Nonda. Bir pas sol tarafa Ümit'in plasesi gol. Ümit Karan. Ümit Karan, Ümit Karan. Galatasaray golü buluyor başkentte. Gol Ümit Karan.
Arda. Ümit. Arda'ya pas. Arda ceza sahası. Orta. Okan beraberlik golü. Okan kafa golü attı. Skora denge geldi. Volkan. Orta en arkaya doğru. Kafayla yine dolduruldu. Ümit Karan, Süleymano. Vuruş ve top ağlarda çok ilginç bir gol, Servet attı.
Avcılar Spor Akademisi'nde öğretim üyesi. Çok iyi bir kondisyoner olmasıyla tanınan Cevat Hoca, Galatasaray'ın başında bu karşılaşmada Gazi Osman Paşa'da İstanbulspor'da da görev yapmıştı daha önce. Mehmet Nas'ın sarı kart gördüğü pozisyon. Cevat Güler Nonda'ya bir şeyler söyledi. Emre. Hasan Şaş. Ümit. Gol pozisyonu, şut ve gol! Casio Lincoln! Takım arkadaşlarının yanına çağırdı Brezilyalı yıldızı Galatasaray'ın tek Lincoln'den geliyor. Sarı Kırmızılılar teknik direktörsüz çıktıkları bu maçtan üç puan alıyorlar. Cevat Güler'in mutluluğu, futbolcular kenetlendi. Kale arkasında Galatasaraylı taraftarlar sarı kırmızılı futbolcuları çağırdı. Aykut en başta, Galatasaraylılar bırakıyorlar kendilerini Ankara on dokuz Mayıs stadının çimlerine. Golsüz devam eden karşılaşmada Casio Lincoln'un sert şutu üç puanı getiriyor Galatasaraylılara. I love you Lincoln sesleri. Adnan Sezgin de merdivenin başında Lincoln'un içeri girmesini bekliyor. Ve onu kutlayanlardan biri de işte Adnan Sezgin oluyor.
Ayhan geriye çıkartıyor. Gol pozisyonu, Arda vuruyor ve gol Arda! Arda'nın golü ve Galatasaray ellinci dakikada bir sıfır öne geçiyor.